Eğreti Hayatlar 2016 yılında Trabzon'un Esentepe Mahallesi'nde, yani eski adıyla Arapil boyunda çekmeye başladığım fotoğraf serimdir. Genellikle günah keçisi olarak gördüğümüz mültecilerin yaşamındaki zorluklardır. Baştan kaçan Halep'ten gelen Suriyeliler ve çoğu da akrabadır. Trabzon'da şöyle genelde sadaka adı altında çocuklar ve kadınlar dileniyorlar. Yani eve, babaya, evin erkeğine para götürmek zorunda olan Esentepe Mahallesi kentsel dönüşüme uğramış bir mahalle. Buradaki evler boşaltılıyor. Yıkılacak diye de, yani yıkılacak olan kentsel dönüşüme uğrayan evler yıkılacak diye üzerlerine kırmızı kocaman yazılar yazılıyor. Suriyeliler genelde Trabzon'da olan Suriyeliler birbirlerine iletişim içerisinde. Bu evleri haber veriyorlar. Çok düşük ücretlere kiralıyorlar veyahut da çok çok yıkık bir şekilde olan evlere hiç para ödemeden oturmaya başlıyorlar. Gelen dozerleri görene kadar evlerine çıkmıyorlar. Zaten birkaç parça eşyaları olduğu için bir tane yorgan, sedir gibi şeyleri var. Çok basit şekilde taşınabildikleri için birkaç saat içinde yıkılmakta olacak, ilerideki tarihte yıkılacak olan evlere taşınıyorlar. Bu şekilde yaşamaları zaten benim aklıma Eğreti Hayatları getirmişti ve serginin ismi bu şekilde Eğreti Hayatlar olarak da kalmıştır. 9 fotoğraf bastırarak bir sergi açtım. Burada bu serginin geliriyle de çocuklara katkıda bulunduk. Kırtasiye malzemeleri, yani okul hayatlarını desteklemeye çalıştık. Fakat çocuklar ne yazık ki çok kısa süre sonra çoğu okulu terk ediyor. Yani 3. sınıfa kadar 5. sınıfı bile görmedim ben. Çok nadir. Genelde ilkokul 1, 2, 3. sınıfta sadakaya çıktıkları için ve sınıf arkadaşı onları bu şekilde tanıdıkları için, utandıkları, hor görüldükleri için okulları terk ediyorlar. Annelerin %99'u okuma yazma bilmiyor. Bu gruba bir de çocukların sadece okuma yazması, okumayı söken, okumayan çocuklar ekleniyor. Böyle bir çoğalma da var zaten. Tek o zaman ilgi görüyorlar hamilelik dönemi. Çocuk doğduğu zaman belki ilgi gördükleri için de çok çocuk doğuruyorlar. Sakatlanana kadar. Mesela çok erken yaşta evleniyorlar. 13 yaşına gelen kız çocukları kesinlikle evlendiriliyor. Anneler zaten o sırada 30'lu yaşlarda oluyor. Kayınvalideler 30'lu yaşlarda oluyor. Her kuşak, yani her iki kuşakta küçük çocukların kucaklarında çok garip görüntüler oluşuyor. Mültecilerde tek Suriyeliler çok hor görülüyor. Bir miktar para ödüyor kişi başına. O zamanlar 2019'da 100 liraydı. Ve genellikle babaya veriliyor, babalara veriliyor, ailenin erkeğine veriliyor para. Ama ailede de 4 kadın hak bunlarda. Ülkelerinde 4 kadın devlet nikahı yapabiliyor.
Dört kadın alabiliyor erkekler. Yani genelde iki eş, üç eş olduğu için son eşle oturuluyor ve o daha yakın duruluyor ve o parayı da son eşe yediriyorlar. Ve diğer eşler mağdur oluyor çocuklarla birlikte. Erkekler çok özel evdeki yerleri, sofraları bile özel. Kadınlar ve çocuklar onların köleleri gibi. Hiçbir hakları yok. Kadının zaten soyadını bile baba soyadıyla kalıyor. Erkeğin soyadını alamıyor. Yani Türkiye'deki kadınların kadın haklarını gördükleri için kadınlar asla gitmek istemiyor. Neden gitmek istemiyorlar? Çünkü çocuklarının kendileri gibi olmasını istemiyorlar. Farklı bir ortamda yetişsin istiyorlar. Erkekler de buranın rahatlığını bence çok sevdiler. Kur'an öğreniyordu. Kur'an kursuna gidiyordu kızı. Ben Kur'an biliyorsunuz neden hani kursa gidiyor diye söyledim de benim kızım burada doğdu dedi. O yüzden bizim dilimizi bilmiyor. Öğrensin istiyorum diye Kur'an kurslarına yolluyor. O çocuk bizim dilimizi de yarım biliyor. İki tane yarım yamalak dilin arasında işte o şekilde bir genç yetişiyor. Bu insanlar çok karanlık bir dünyadan çıkıp geldiler. O karanlıklarına biz biraz daha karanlık eklemişiz. Keşke onlara birazcık aydınlık ekleyebilsek, eğitebilsek. %99'u okuma bilmeyen kadınların hiç değil yarısına biz okuma yazma öğretmiş olsaydık. Çok büyük sorunlar var. Çünkü küçük yaşta evlenenler bir kere evli nikahlı olmadıkları için, devlet nikahı olmadığı için hastanelerde çok zorluk çekiyorlar.